Bir başka önemli gelişme Ermenistan'dan geldi. Ermenistan'da Başbakan Paşinyan'a yönelik bir darbe girişimi yaşandı. Darbe girişimi başarılı şekilde atlatıldı. Peki o girişimin arkasında kim vardı? Kimler neden Paşinyan'ı devirmek istedi? Bu aslında Paşinyan'ın başbakanlık süreci içerisindeki karşılaştığı pek çok darbe girişiminden biri olarak da kayıtlara geçti.
Ermenistan siyasetinde tansiyon bir kez daha yükseldi. Başbakan Paşinyan darbe girişiminin engellendiğini açıkladı. Olayın merkezinde muhalif hareket, Kutsal Mücadele ve lideri Başpiskopos Bagrat Galstanyan yer alıyor. Paşinyan'ın duyurusunun ardından Galstanyan'ın ikametgahına yapılan baskında arama ve soruşturma faaliyetleri yürütüldü. Ermenistan Soruşturma Komitesi tarafından yapılan açıklamada Kutsal Mücadele isimli örgütün anayasal yollarla iktidarı ele geçiremeyeceğine kanaat getirerek iki bin yirmi dört Kasım ayından itibaren yasa dışı yöntemlere yöneldiği belirtildi. Komite, hareketin terör eylemleriyle birleşen darbe planını adım adım organize ettiğini ve bu amaçla aralarında eski askerlerin de bulunduğu iki yüz ila iki yüz elli kişilik vurucu timler kurulduğunu kaydetti. Olay sonrası Başpiskopos Bagrat Galstanyan gözaltına alındı. Gözaltı anı geniş yankı uyandırırken Bagrat'ın kolluk kuvvetlerinin aracına binmeden önce Paşinyan'a yüksek sesle hitap ettiği görüntüler dikkat çekti.
Ինչ էլ որ սարքել լինես, ինչ էլ որ ուզում ես անել, քեզ շատ քիչ ժամանակ է մնացել։
Ermeni Kilisesi'nin örgütlediği bazı vatandaşlar ve politikacılar iki bin yirmi dörtte Tavuş ve Şirak bölgelerinden başkente yürüyüş başlatmış, ardından başkent Erivan başta olmak üzere ülke çapında eylemler yapılmıştı.